Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta Mad City oynuyoruz ve Mad City'de yeni güncellemeler var. Evet, tekrardan Mad City'deyiz ve oyunda yeni bir yumurta güncellemesi yapılmış arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi yumurta ne? Acayip bir şey. Acayip bir şey arkadaşlar. Bir tane böyle yumurta dünyası gibi bir yer yapılmış. Oraya gideceğiz. Oradan yumurta tabancası alacağız. Sonra böyle değişik şeyler yapacağız. Tabi buradan çıkabilirsek. Dostum bizi buradan çıkartmazlar. <laughs> Dur. Açın kapıyı. Açmıyorlar. Aa, açıldı. Açıldı. Panda TV koş panda. Dostum ben nereye gittim? Nereye gittin sen? Panda. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Helikopter ihtiyacımız vardı. O yüzden buradan çıkmaya çalıştım ve çok basit oldu. Harbiden Eron Papi Pro Panda başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Güzel bir güncelleme var. Harita bayağı değişmiş. Ne yapıyor bu çocuk? Helikopter düşecekti. Bir tane yabancı çocuk bindi. Dostum bir şey olmaz, o dostumuz. Tamam hadi. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Yumurta dünyası bölümüne gidiyoruz. Yumurta dünyası bölümü diyorum, bölgesi burası. Oyunun yapımcısı arkadaşlar her yere yumurtalar koymuş ve ikinci bir tane kıta yaptı bize. İkinci kıtamız hayırlı olsun. Dostum yeni mi buralar? Hepsi yeni. Yeni koydu adam. Bak burada bir tane yumurta var arkadaşlar. Dostum yumurta mı bu? Evet. <laughs> Tanıştırayım. Dostum bilmiyorduk, sağ ol. <laughs> Bir dakika dur pandaya. Arkadaşlar diyor ki her yerde yumurta var. Genellikle dağların tepesinde, onları al ve bir yere götür diyor. Sanırım o şeydeki yere götüreceğiz. Tamam durun bir dakika, şimdi çözeceğiz. Güncellemenin ilk etabını şimdi çözeceğiz. Vay, şelalelere falan bakın. Vay, nereye akıyor bu? Dostum bu ne böyle? Aşağı boşluğa akıyor. Panda. Bak tepede dağ var, şimdi dağa çıkalım. İlk olarak yumurta tabancasını bulmamız lazım arkadaşlar. Sonra bak orada bir yer var. Oraya gidiyoruz, bir tane yumurta koyuyorsunuz. Sizi böyle canavarla bir yere ışınlıyor ama çok zormuş o. Ona bakacağız şimdi. Etraf sakin, gidiyoruz. Gidiyoruz. Eron Papi Pro Panda geliyor. Açılın. Burada polis olabilir, dikkat et. Aa, ateş ediyor biri. Dostum yanımızdaki çocuk yaptı. Korkutmayın beni. Şimdi burada böyle bir tane bölge yoktu arkadaşlar. O yeni bölge. <gasps> Yumurta tabancası burada. Uuu, bu nasıl bir şey böyle? Aa, yumurta atıyor. Peki ne oluyor? Oo, patlıyor. <laughs> Vay. Arkadaşlar ilk güncelleme bu. Attığı yerdeki yumurta bir süre sonra patlıyor. Dostum yumurta patlatma. Ey, bunu o zaman dalabiliriz herkese. Baya güzel bir şeye benziyor. Ben yumurtayı tutuyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdakine böyle bak. Attığınızda patlıyor. Dostum atmasana. <laughs> Böyle atınca patlıyor. Hadi gidelim. Şimdi ikinci yerimize gidiyoruz. Orası daha güzel bir yer. Arkadaşlar videoya umarım like atmayı unutmuyorsunuzdur. Bir 10.000 15.000 like istiyoruz. Mad City. Çok istiyorsunuz. Bak burada bir yer var. Buraya bir gidelim. Dostum karanlık, dikkat et. Erol abi burada, merak etme. Ama burada bir şey yok galiba panda.
Böyle bir çiftlik arkadaşlar. Enteresan yerler var ya. Bu aşağıdaki şehir, gördüğünüz her şey yeni arkadaşlar. Evler, binalar hepsi yepyeni yapıldı. Şu anda bir gece olduğu için Mad City'de uzun zamandır gece de oynamamıştık. Şimdi sizi nereye götürüyoruz biliyor musunuz? Polis karakoluna gidiyoruz. Yeni bir tane karakol var arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Ama dikkatli olmamız lazım. Polislerse direkt yakalanabiliriz. Güncelleme yarım kalmasın. Dostum vay polislere bak. <laughs> Yeni mekan yapmışlar panda. Şekil. Şimdi dalacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Bak dikkatli ol ama ha. Dostum ayıpsın. Şimdi ilk olarak yumurta açacağım. Va. Dostum atladım. Ya dikkatli ol diyoruz. Aşağı atlıyorum panda. Tamam sakin ol. Arkadaşlar yeni mekan, polis mekanı. Şuradan. Aa. Tabanca aldım, yumurta tabancam gitti. Arkadaşlar yumurta tabancası bir kerelik galiba. Neyse durun, polis mekanını göstereyim size. Arkadaşlar burada bunlar suçluları yakaladığında artık yeni bir yere getireceklermiş. Burası. Bu ne abi? Dostum ben buradan işte kaçamam, yandım. <laughs> Pandayı buraya kafası hayatta çıkamaz arkadaşlar. <laughs> Pro panda, noob panda buradan çıkması zor. Yeni polis mekanı. Tepede bile lazerler var. Arkadaşlar bu polisler coşmuş. Niye böyle bir şey yaptılar? Dostum suçlular var ya, çoğalmıştı, ondan yaptılar. Artık daha da zorlaştırdılar oyunu suçlular için. Kimse yok arkadaşlar şu an. <laughs> Burada polis yok ya hiç. İnsan bir tane polis oldu. Bir tane, bir tane, bir tane. Bilgisayarlar boş. Kapısını açıyoruz. Kapısı açılmıyor çünkü karda ihtiyacımız var. Gidiyoruz. Burası ikinci yerimizde arkadaşlar. Güncellemeleri göstere göstere gidiyoruz harbiden. Bizim helikoptere binip gidelim. Dostum çok sakindi burası. Evet çünkü hiç polis yok. Daha yeni açıldığı için henüz daha aktif olmamış herhalde arkadaşlar. Birazdan biraz böyle birkaç hafta sonra burası bayağı bir kalabalık olur diye düşünüyorum. Şimdi. Evet tabancayı tekrar aldık çünkü bir kere aldığınızda başka bir tabanca aldığınızda yumurta tabancası silinip gidiyor. Çok kötü bir şey. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Bizi boş boşuna uğraştırıyorsunuz. Şimdi ben şeye biniyoruz arkadaşlar. Yumurta bölgesine götüreceğim sizi. Oradaki o şeye bakacağız. Böyle 5 tane yumurta koyuyormuşsunuz falan. Bir yere gidecekmişiz. Ama çok zor diyorlar. Bakalım. Dostum onu yapamayız sana söyleyeyim. Bakacağız. Yumurtayı bulmak çok zormuş. Ve bazen hata alıyormuş oyunda. Yumurta bulsanız da koyamıyormuşsunuz. Her yumurta olmuyormuş. Ya böyle acayip acayip şeyler. Polis merkezinin üstünden geçiyoruz ve kimse yok. Çok sakin. Daha şimdi yeni açılmış ya arkadaşlar. <laughs> Ondan herhalde. Atlıyoruz. Ve işte burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane bölge var. Buraya yumurtayı koy diyor. 4 tane yumurta kendi oyun koymuş. Bu mu acaba?
Bu kesinlikle değil. Biz de bir tane yumurta bulup buraya yerleştireceğiz. Sizi sonrasında bir yere ışınlıyor. Orada bir tane canavarla kapışıyorsunuz. O da çok zormuş. Böyle tavuklu bir tane oyun oynamıştık ya, tavuklu bir canavar gelmişti. Onun gibi, aynı onun gibi. Ve bitirmek için bayağı kalabalık olmanız lazım. Çok zormuş yani. Galiba onu gösteremeyebiliriz bugün, bilmiyorum da. Şimdi gidiyoruz. Porsche'mizi daha önce almıştık. Sizi şehri de gösterelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz her şey yeni. Bu evleri hep yeni yaptılar. Çimler de zaten baksanıza bayağı şey olmuş. Dostum detaylı olmuş. Evet, grafikler arttırılmış. Bu ev var mıydı daha önce? Hatırlamıyorum, bir bakalım. Ben bu evi hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Var mıydı yok muydu? Yoruma gelin bakalım. Kapısı açıldı. Böyle bir şey yoktu sanki ha. O, var mıydı acaba? Biz görmemiş de olabiliriz. Bu bölgedeki bütün evleri hep yenilediler arkadaşlar. Oyunun yapımcısı dedi ki artık daha gerçekçi bir oyun olsun isteniyor. Daha gerçekçi bir oyun olmasını istediği için de evleri, grafikleri yeniledi. Yeni haritalar falan ekledi. Harita daha da büyümeye de başlıyor bu arada. <gasps> Elmas var burada. Vur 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 vur. Yumrukla alacağız bunu. Dostum alınmıyor. Bu var ya kaç para ama alınmıyor arkadaşlar. Bir tane daha kapı var. Aa, kasa var burada. Ama bu da açılmıyor. Bunları nasıl açacağız ya? Evet, bunları açamıyoruz. Anahtara falan da ihtiyacımız yok. Baya baya hiç açılmıyor. Dur bir dakika. Çekil oradan. Dostum böyle bir taktik mi olur? Belki olur. Yumurtayla vuracağım. Bir dakika. Tutturamadım. Evet arkadaşlar şimdi. Allah. Yumurta falan bulmaya gidiyoruz da buralarda yumurta bulamayacağız galiba. Yumurta bölgesinin olduğu yerde dolaşmamız lazım. O tarafa doğru yavaş yavaş gidiyoruz ve şehirde kimse yok panda. Bugün ne kadar sakin. Dostum niye böyle? Bilmiyorum abi, kimse yok. Aha bir tane süper kahraman. Kimse yok dedim. Şom ağzımı açtım arkadaşlar. Gelme, yumurta atarım. Ay, yumurta fırlatıyorum ya. Şimdi arkadaşlar bir tane yumurta bulduk pandayla. Panda orada bir tane buldu. Ben de burada bir tane buldum. Onu yerleştireceğiz ve o canavarın olduğu yere gitmeye çalışacağız. Bakalım olacak mı, çok merak ediyorum. Aldım ben. Dostum ben de aldım. İki tane yumurtamız var. İnşallah olur. Her yumurta olmuyor diyorlar. Bir tane ya. Sadece bir tane koymamız lazım. Dostum ama olmuyor işte. Bir tane sadece.
Yok bak yerleştirilmiyor arkadaşlar. Burada bir bozukluk var. Bence başka bir yumurtaya ihtiyacımız var panda. Buraya da koyulmuyor. Sen koyabiliyor musun? Dostum elimde bak koyulmuyor. İşte burada bir şey var arkadaşlar. Bunu çözmek için de ne var biliyor musunuz? Bayağı bir yumurta aramanız lazım. Yani bu bulduğumuz yumurta olmuyor. Başka bir yumurta bulmamız lazım. Bu da bayağı bir sürüyormuş herhalde. Öyle. Bu kim? Bak bir tane çocuk da yumurta getirdi. Onunki de olmuyor. Dostum hiçbir yumurta olmuyor. Bu nasıl hiç? Olmuyor arkadaşlar. Evet şimdi burada bir tane beyaz yumurta gördüm arkadaşlar. Şüpheli bir yumurta. <gasps> Vay kesinlikle bu. Bu da alınmıyor. Bak şimdi bak. Bak nasıl güncelleme yapıyor arkadaşlar. Bak şimdi bir tane yumurta buluyoruz, o da alınmıyor. Dostum böyle bozuldu mu acaba, bozuk mu? Belki bozuk olabilir. Evet arkadaşlar şimdi süper kahraman bölgesindeyim. Burada da böyle bir karakter eklenmiş. Bu da daha önce yoktu. Bir şeyler anlatıyor. Haritada yumurtalar falan var diyor. Yeni maceraya başla bol şanslar falan diyor. Biraz da süper kahraman o. Oo, oo. Yumurta mekana gel panda. Dostum geldim zaten. Aa buradaymış. Arkadaşlar burayı kötüler basmış. Şimdi süper kahraman görevi yapacağız ve yumurta bölgesindekilere uzaklaştırmaya çalışacağım buradan. Yumurtaların olduğu yerden teleport olamadım arkadaşlar. Onu belki sonraki videolarda gösteririm. Aynı tavuktaki gibi sizi bir yere ışınlıyor. Orada bir tane canavarla kapışıyorsunuz. Zaten canavarı yenmemiz çok zor da. En azından onu gösterseydim iyi olacaktı. Ama yapamadım ya. Yumurtalar, bir sürü yumurta getirdik, hiçbiri olmadı. Selamünaleyküm gençler. Burada çok kalabalıksınız. Bana sakın ölme. Dostum bunlar fena, nasıl yapacağız? Kötü kahraman da var. Kötü karakter geliyor. Bay bay. Bir tane gitti. İyi para geldi ha. Kaçıyor. Kaçmasına izin vermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar. Oo bu da gitti. Az önceki mi diyor? Oo arkamdalar. Bu oyunda süper kahraman olarak oynamaya bayılıyorum. Dostum yumurta mekanını koruyoruz. Yumurta mekanı bizim arkadaşlar. <laughs> Yumurta mekanı bizim.
<laughs> Bir tane daha. Ay mahvettim bunları arkadaşlar. Çocuklar bayağı kızdılar ya. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi. Son bir tane. O da giderse kimse kalmadı arkadaşlar. Görev tamam. Dostum ben tepedeyim. Tamam. Sen beni tepeden koru şimdi. Ben onun üstüne doğru atlayacağım şimdi. Aa sen mi yaptın? Dostum tepeye bak, tepeye bak dostum. Propanda tepede. Neredesin? Vay selamünaleyküm Propanda. <laughs> Tepede uçuyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Güncellememiz buydu. Güzel bir güncellemeydi. Yumurta dünyası. Buradaki 5 tane yumurtayı toplayamadım maalesef. Yani bir tane yumurta bulamadık. Bir sürü yumurta getirmemize rağmen de olmadı. Yumurta tabancasını gösterdik. Yeni polis merkezini gösterdim. Yeni haritaları göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Like atın ki Mad City devam etsin arkadaşlar. 10.000 15.000 like atarsanız çok mutlu olacağım. Bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.